Hepinize merhaba arkadaşlar. Gittik it for ne anlamış koyayım. Neyse boş verin. Nasıl sikeyim. Neyse. Kalıp bir evet dakika. Geçelim. Nasıl? Bak insan bu kadar mı beceriksiz olur amına koyayım. Aa siktir. Bir dakika bak. Ananı sikeyim. Oh. Böyle böyle bak böyle dur. Böyle dur. Sen ananı sik. Amına koyayım geçtim ya. Sinirimden öyle öyle seviyordum. Duramadım TikTok. Arasını avradını sikeyim. Orospu çocuğu seni ben ananı ta sülalesini sikeyim. Bir dakika. Bir dakika. Bak bu daha kar evlenmiş sonra bir söz yok bak. Bunlar evlene karşı ananı sikeyim. Lan yani bula bula bu kadar deli mi budur amına koyayım? Bula kar evlenmez ki amına koyayım. Ha, yapma anasını sik. Arkadaşlar küfür etmeme challenge yapacağım. Bakalım etmeyebileceğim mi küfür. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Küfür etmeme challenge bu ya. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Küfür etmeme challenge bu. Arkadaşlar anasını s- amına. Hayır küfür etme challenge'ımı. Bak arkadaşlar nazikçe söylüyorum. Burada buraya çıkmıştım ve gidemedim. Bu, bu yine buradan asıldı. Evet, evet. Düşmeyesin, düşmeyesin, düşme. Bak düşme, bak sinir alıyorum oğlum. Anasını sik. Bak yine çıktım oraya yine düştüm. Sen ben ananı sikeyim. Hayır. Küfür etmeyeceğim bu sefer. Bak gerçekten diyorum challenge'ı başlattım. Küfür etme. üç, iki, bir. Videoyu arkadaşlar kapatsam bir şey olmaz çünkü bunun arası bacısı sevmeyeceğim yani. Hiç arasını s- Hayır, arasını sevdiğim, arası çok iyi insan yani. Yanlış anlamayın da. Anası yanlış anlamayın da anasını sevdiğim diyorum. Ama çok iyi insan değil bu. Bak sinir oluyor bak. Ben bak sinir oluyor. Bir tane küfür edeyim bak bu son şansım. Bak. Senin bu adam var ya sen anamcını sikeyim. Arkadaşlar geçtik. Şimdi sıra evde.
Baksanıza arkadaşlar, antrenman yapıyor amın oğlu. Orospu çocuğu antrenman yapıyor. Anasını siktiğimin çocuğu antrenman yapıyor. Orospu çocuğu geçsene şuraya, sen ananı bacını böyle antrenman. Lan bu yatağa da böyle gidiyor amına koyayım. Oops, sorry. Abut şimdi bir kelimesi anladım. Yani affet diyor. Lan anasını siktiği bu böyle nasıl gidiyor be? Ananı sikeyim. Evet, evet. Bunu şöyle. Şimdi bastık, bastık, bastık. Allah bırakmayacağım. Ananı sikeyim. Allah ananı sikeyim. Orospu çocuğu, ananı sikeyim. Bak sinir alıyorum. Anasını siktiğim ora gibi geç. Oraya kadar gittim sen senin ananı bacını karnı kızını soyunu bunu döktü bir bir sen arkadaşını üretini üretini elimi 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 böyle böyle sikeyim orospu çocuğu sen ananı bacını karnı kızını soyunu bunu döktü bir bir sen arkadaşını üretini üretini elimi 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 elimi. Arkadaşlar hızlı sövüşüme göre affedeyim. Neyse affedeyim de amına koyayım. Hiçbir şey. İyi yapmışım. Biraz daha yap söveceğim. Heh. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Evet. Bak bu adam var ya. Bundan evlenen karını, bunun anasını, bunun babası var ya. Bunun babası onu yap. Babası da böyleymiş amına koyayım. Adam kendini kazanın içine koymuş. Kazan yer altta seni. Cir cir yarısı. Orospu çocuğu. Deli. Bak evet. Twist to ve result floor is mar piç. Bak. Senin o ananı bacını sikeyim. Bak sinirden bak ne diyor. Çok küfür eden değilim yani bazı videolarımda biraz küfür etmişim yani. Ama boy beni delirtti yani. Bak arasını siktiğim. Bak. Bak bu var. Bak bu var. Anasını amına koyarım. Bak bu var. Bak bu var. Orospu çocuğu. Tutacaksın şuradan böyle. Bakın arkadaşlar. Oh. Orospu çocuğu yolda. Umut abi görüyor. Arasını sikiyor. Orospu çocuğu yolda. Umut abi görüyor. Umut abi görüyor. Arasını sikiyor. Umut abi belki kertenkele. Orospu çocuğu yolda. Umut abi görüyor. Umut abi arasını bacı.
Nasıl sikeyim? Evet. Hayır, hayır. Yapma. Yapma, ananı sikeyim senin ben. Ah! Nasıl sikeyim? Bak ananı sikerim. Yap bak. Bak. Bak oğlum yapma. Amına kodumun piçi. Kodum yapma. Umut abi yolda. Bak senin o kelle paçanı sikeyim. Bak. Bak düşme orospu çocuğu. Bana diyorsun, bir de bana diyorsun zaten deli oluyorsun. Amına koyayım. Böylelerine nasıl sinirlenmeyeyim? Bak. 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 Orospu çocuğu. Düşme. Düşme. Evet. Evet. Bak. Evet. Bak. Evet. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aklımdan çıktı videoya birinci başlayınca. Anasını sik- Hayır. Aga ben burada videoyu kapatmasam ne yapayım amına koyayım. Kapatmayayım ne yapayım. Bak sinirimi şu an bir şeyde geçirmek istiyorum. Telefonu öyle bir sındırmak istiyorum ki telefon dünyaya gelmesin amına koyayım. Bak Allah. Ve bu telefonu vurmamak için bana bir şey gösterir. Şimdi bazıları nah gösterecek amına koyayım. Bak yine oraya çıktım, video açmak istiyordum amına koyayım. Düştüm oradan. Hiçbir şey küfür etmeyeceğim. Çünkü bu, bunun kafasını sikeyim. Böyle. Bir gün bir adam varmış. Ya adam çok hoş. Neyse arkadaşlar boş verin. Bir gün böyle bir adam varmış. Tam bunun gibi gerizekalı. Hayatının yolda aşkını arıyormuş bak. Amına koyayım böyle arıyormuş bak.
Gerçekten bunu hangi kız sever ki? Bir tane kıza sormuş ki abi senle neyse kız demiş evliyim demiş. Tamam bak yolda öyle bir tane çukur görmüş düşmüş ve çukurdan çıkamamış, orada sikmişler bunu amına koyayım. Ve burada hikaye bitti ve o hemen insanlar şu buradan çıkmak istiyor. Bu içine sokmuşlar bunu sikmişler. Bu da çıkmak istiyor şuradan şimdi bir saniye. Geliyor bu arkalarıyca bunu sikmek. Ve çıkmalı burada. Evet arkadaşlar, çok iyi hikaye olduğu için ne videoya abone olmayı katmayı unutmayın. Nasıl sikeyim senin ben. Arkadaşlar bölümü sonlandırmak istiyorum. Sikeyim böyle video için bak. Sinir ölüyorum şu an. Sen de aranı sikeyim o. Bak. Bu var ya bak. Bu tuttuğu çekici var ya. Onun başlığı çıkartsınlar çekiciyi sen götüne soksunlar. Yani öyle silme sen küfür ediyorum. Orospu çocuğu telefonu vurup kıracağım şimdi. Bak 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 bak. Bak böyle hızlı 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 hızlı. Sanki aranı sikiyorlar, hızlı ol. Aman oğlu aranı sikiyorlar, hızlı olsana. Çıksana yukarı aman oğlu aranı sikiyorlar, hızlı olacağım. Bak bak böyle. Bak böyle hızlı ol hızlı ol. Hızlı ol hızlı ol hızlı ol arkadaşlar. Bak ben de malım şu da mal. Çünkü neyim diye. Hayır bu mal benim. Çünkü neden kendini buraya sokmuş ve ben de neden bu oyunu oynuyorum. Kendimi sinir etmek için bu oynuyorum amına koyayım. Evet sinir izlemeniz için. Ama siz de abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz amına koyayım. Bak bak sen de aranı siksinler öyle. Bak o taşa nasıl vurdumsa sen öyle aranı siksinler. Hiçbir şey demiyorum, hiçbir şey demiyorum. Kendimi moralimi bozmayayım amına koyayım. Ananı sikeyim sen orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Beni böyle siktirirsin amına koyayım. Orospu çocuğu. Arkadaşlar bu böyle bir ikinci bölümün gelmesi istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Beni böyle çıldırtmak istiyorsanız yorum yazabilirsiniz ikinci bölümün gelmesini. Böyle böyle. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu bölümün ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın ve kendinize bakın. Görüşmek üzere. İkinci videoda bay bay. Nasıl lan?